A T V ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programında boşanan Adil ve Nurgül çifti canlı yayında birbirlerine girdi. Nurgül adlı katılımcının eski eşine yönelik küfür içeren cümlesi sonrası ayağa kalkan Adil, Nurgül'e saldırdı. Canlı yayında yaşanan olay sonrası ikilinin kavgasına müdahale edilirken o anlar sosyal medyada gündem oldu. Canlı yayında ortalık karıştı. Esra Erol'un programına çıkan adam eski karısına şiddet uyguladı. Esra Erol'da programının dün yayınlanan canlı yayınında ihanet sebebiyle ayrılan Nurgül ile Adil yüz yüze geldi. İkili hayatlarına nasıl devam edeceklerini konuşurken Nurgül'ün söylediği bir söz Adil'i çileden çıkarttı. Yerinden koşarak Nurgül'e saldıran Adil herkesin içinde eski karısına şiddet uyguladı. Hafta içi her gün A T V ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programında tansiyon yükseldi. Eşi Adil tarafından yıllardır ihanete uğrayan Nurgül boşanmak istediğini söyleyerek Erol'dan yardım istedi. Tek celsede boşanan ikili dün canlı yayında son kez yüzleşti. Yollarını ayıran ikili hayatlarına nasıl devam edeceklerinden bahsederken bir anda tansiyon yükseldi.
Eski kaynanan söylüyor hepsini. İlk eşindeyken atıyormuşsun annenin yanına gittiğinde.
Anne ya arasın.
Adil'in eski eşinle evliyken başka adamlara çıplak fotoğraf göndermişsin sözüne sinirlenen Nurgül, Adil'in birlikte olduğu yasak aşkıyla ilgili bir şeyler söyledi. Ancak o anlarda Nurgül'ün sesi yayına verilmedi. Nurgül'ün sözlerinden sonra çılgına dönen Adil yerinden kalkarak eski eşine saldırdı.
Lan senin elinde kanıt var mı lan? Hey, hey. Senin elinde kanıt.
Canlı yayında Nurgül'ün boğazına yapışarak yere düşüren Adil, set ekibi tarafından sakinleştirildi. O esnada da programa reklam arası verildi. Reklamın ardından canlı yayın devam ederken Adil başka bir odaya alındı. Yaşadıklarına isyan eden Nurgül, annem benim saldırıya uğradığımı gördü. Ben darp raporu alacağım. İlk eşim on sekiz yaşıma girmeden beni kaçırdı, hayatımı mahvetti. Sonra Adil benim hayatımı mahvederek milyonların önünde bana saldırdı diyerek gözyaşlarına boğuldu. Avukat Hülya Kuran ise Adil Bey'in Nurgül'den özür dilemesini istedi. Ancak Adil Bey asla özür dilemeyeceğim diyerek resti çekti. Bunun üzerine sinirlenen Kuran, Nurgül Hanım'ın şikayetçi olması gereken her şeyi yapacağını söyledi. Sosyal medyada viral olan video Esra Erol'da programı kapatılsın şeklinde binlerce yorum aldı.